Demet hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi otomatik aracımızda seni ilk kez bir sınav yapacağım.
Hı hı.
Şimdi sınav günü bak şu kaldırımların üzerinde rakamlar vardı. Şu anda 25, aracımız 24 numaralı peronda duruyor.
Evet hocam.
Eğer size derlerse ki 24 numaralı peronda bekleyin, sınavdan yarım saat önce, yani sınav saatinizden yarım saat önce geliyorsunuz. 24 numarada bekliyorsunuz ve tam saatinde araç burada olmuş oluyor.
Tamam.
Sınav giriş belgen ve sınav giriş belgen ve kimliğin mutlaka akşamdan çantayla geleceksen çantana ya da montla geleceksen cebine yerleştir.
Hı hı.
Onlarla birlikte gel. Geldiğin zaman onları sınav giriş belgeni hocalar elinden alıyor.
Hı hı.
Kimliğini kontrol edip kimliğini tekrar sana veriyorlar. Daha sonra resmini çekiyorlar. Ondan sonra da hazırsan başlayabiliriz deyip kaputu açmanı istiyorlar. Bu aracın kaputu nereden açılıyor? Bunu sen açtın ama bir gösterelim.
İçeriden evet açılıyor hocam. Göstereyim yine.
Aha, bir göster bakalım. Aç bakalım.
Şöyle.
Tamam. Oradaki
Şunu çektiğimiz zaman açılıyor.
kolu çektik, açtık, kapattık kapıyı.
Evet.
Tamam. Şimdi de kaputu açıyoruz. Mandala bastık. Çubuğumuzu buradan kaldırıp orta yere takıyoruz. Şuraya. Tamam. Hocalar diğer sorabilir ya da sen kendin anlatabilirsin. Anlat bakalım ne biliyorsun?
Motor.
Motor, akü.
Akü.
Tamam.
Yağ çubuğu.
Yağ çubuğu.
Evet.
Mavi kapaklı ne? Sileceklerin suyu.
Silecek suyu. Evet.
Siyah dereceli. Motor soğutma suyu.
Motor soğutma suyu.
Şu
Motor yağı.
dolum kapağı.
Dolum kapağı. Evet.
Tamam. Şu siyah kutu ne soketli?
Elektrik mi şimdi?
Sigorta kutusu.
Sigorta kutusu. Evet.
Tamam. Şu sarı kapak arada. Fren hidrolik yağı.
Fren kutusu.
Tamam. Kapatabilirsin. Yerine tak. Tamam. Bastır kapansın. Bırak bana. Geç bagajı aç sen. Şimdi burada ne var bu üçgen şeklinde olan?
Reflektör var hocam.
Ne işe yarıyor reflektör?
Reflektör kaza durumunda şehir içi 30, evet arıza durumunda şehir içi 30, şehir dışı 150 metre aracın uzağına konuluyor.
Arıza durumunda. Hı. Önüne ve arkasına.
Evet.
Tamam.
Bu da ilk yardım çantası.
Tamam. Orayı kaldıralım. Ben de burayı kaldırayım. Burada neler var?
Bijon anahtarı.
Bijon anahtarı.
Evet.
Ortadaki
Ortadaki kriko şu.
kriko. Tamam. Diğer küçük olan demir. Çeki demiri.
Çeki demiri.
Bunun yuvarlak olan ne?
Yedek lastik.
Yedek lastik. Okey. Geç bakalım. Oturabilirsin direksiyona. Bu da bendeniz.
Evet. Koltuk ayarımızı yapıyoruz. Zaten oturuyordun. Koltuk sana göre ayarlı.
Evet. Evet, bana göre ayarlayın.
Kemeri taktın. Anahtar burada. Onu bir tak. Yarım kontak yap. Yani yarım çevir anahtarı demek ki. Çevir. Tamam. Şimdi anlat bakalım şu küçük göz ne? Şu yuvarlak ne? Yakıt gösterge.
Yakıtı göstergesi.
Şurası.
O kilometre.
Evet, hız gösterge. Diğer taraftaki küçük hararet gösterge.
Evet. Küçük hararet. Evet.
Diğeri de devir saati.
Hı hı.
O içinde görünen kamera şeklinde sarı motor arıza göstergesi.
Hı hı. Şöyle.
Şurada P olan da park.
Park.
Arabayı çalıştır. Kendine doğru çevir, bir daha aç. Tamam. Çok sert basmana gerek yok frene. Çevir. Tamam. Şimdi farlarını yak. Nereden yakıyoruz farları? Karşı düğmeden. Söndür bakayım. Söndür. Kapat. Sıfıra getir, kapat.
Hı hı.
Aç şimdi tekrar farlarını. Kısalar yandı. Uzunlar nerede yanıyor?
Evet.
Sinyal kolunu cama doğru bastır. Sinyal kol hangisi Demet?
Bu.
Heh, bastır cama doğru. Mavi ekranda yandı.
Evet.
Çek bırak. Söner. Selektör yap. Kendine doğru çek bırak, çek bırak Demet. Bak şu hareketi yapıyorum. Heh, çek bırak, çek bırak, selektör. Tamam. Sinyallerini ver sağ sol. Sol, sağ ver. Tamam, kapat. Silecekleri çalıştır. Yukarı atınca çalışır. Kendine doğru çekince camları yıkar. Arka silecek. Silecek kolunu cama doğru bastırıyoruz. Tamam. Bırak. Çek. Kapat. Okey. Kaç vitesli aracımız?
İki.
2. Ne?
Ön arka.
İleri ve geri.
Geri. Hı hı.
Tamam. Burada park. Park ederken R geri vites, N boş, D ileri. Kaç fren sistemi var arabada?
Bir tane.
Başka?
Bir, iki tane. El freni, ayak freni.
Bir el freni, ayak freni. Kaç dikiz aynamız var?
İki. Şey bir. Pardon. İki.
3 tane.
Üç tane.
2 tane dışarıda, bir tane içeride. Aşağıda kaç pedal var?
İki.
İsimleri ne?
Gaz fren.
Hangisi gaz?
Sağdaki gaz.
Soldaki fren.
Fren.
Ayna ayarı nereden yapılıyor?
Burada.
Ayna ayarı oradan yapılıyor.
Evet.
Tamam. Buradakilerin anlamı ne? Şu ne?
Arka cam busunu kurutur.
O dörtlü.
Dörtlü. Bu da start stop devre dışı bırakır. Bu da kalorifer sistemi. Fanı çalıştırır. Fanın yönünü ayarlıyoruz. Bu da soğuk sıcak ayarı. Okey. Başka bir şey yoksa eğer hazırsa çıkabiliriz. Hazır mısın? Hadi bakalım, ben şu telefonu tutayım. Başka eksik bir şey var mı yapmadığım?
Herhalde.
Sinyallerini unutmuyorsun. Tamam. Gidelim. Sınavda bu şekilde başlıyoruz. Düz ilerliyoruz aşağı doğru. Ondan sonra ışıklardan sağa döneceğiz. Bu kez şey yaparken ilk parka gitmeyeceğiz. Dönüşte parka uğrayacağız. O yüzden düz gideceğiz. İkinci ışıklardan. O sınav günü belli olur. Sınavda araçların yarısı düz gider, yarısı parka gider. O da şöyle oluyor. Bulunduğunuz peron numarası 24, 25 ne oluyor? Biri çift oluyor, biri tek oluyor. Sınav günü diyorlar ki çift rakamlılar düz gitsin, tek rakamlılar parka gitsin. Tamam, o gün belli oluyor.
Şimdi sağdan gidiyoruz değil mi?
Şimdi sağdan dönerken sol şeride girecek şekilde dönüş yapacağız.
Hı hı.
İçinden konuşarak adım adım nerede ne yapacağını bilerek bilinçli araba kullan. Heyecan yapma. Şimdi sağda duran araçlar bak sola doğru dönmeye başladı ya. Şimdi bize sıra gelecek.
Hı hı.
O yüzden kalkışa hazır olabilirsin. Ya şu an 20 derece sıcaklık var ya.
Ay çok
Evet.
Dün aynı ama.
Sağ. Evet. Güzel.
Bugün cuma, trafik kalabalık.
Direkt mi hocam?
Direkt gidiyoruz. Yavaş. O da geçsin. Devam. Gaza yumuşak bas böyle bir sert basıp aracı fırlatma.
Hı hı.
Devam. Sağ şeride gir. Seri gidip gelelim.
Hı hı.
Yavaş. Yavaşla. Sağa yanaş. İlerle biraz. Dörtlünü yap. Burada dur. Şimdi sınavda olmuş olsaydın şu an sınavın sonlandı. Neden?
Evet, çünkü dur işaretini geçti.
Hayır, sinyal vermedim. Hadi ileri şimdi gidelim. Bunu bir. Devam. Çünkü orada yol ayrımı var. Sol sağ. Değil mi? Oraya girerken hiç düşünmedin. Hani sağa mı geçeceğim, sola mı geçeceğim diye hangi şeritten. Arkadaki de bilecek. Sağdan mı gideceksin, soldan mı? Bir tane öğrencim burada tam kaldı. Tek orada sinyal vermedi diye. Çünkü otomatikle fazla yaptığınız bir şey yok. Hani burada kırmızı çizgi sinyal. Yani özellikle bazı hocalar için olmazsa olmaz sinyal. Sinyallerinizi unutmayacaksınız. Tamam. Bundan sonrakilerine dikkat et. Az önceki turda mesela hiç unutmadın.
Evet.
Şimdi <laughs> sınav dedik. Sinyal unutuyorsun yani. Niye? Bu sınav neden bunları bize yaptırıyor?
Heyecanlandırıyor hocam.
Ama o zaman bak az önce Ayşe ne dedi sana? Konuşarak yap dedi. İçinden konuş. Dalıp gitme. Bak şu anda sınavdasın. En sol sinyalini ver. Bak araba duruyor. Değil mi? Solda kimse yok. Hemen. Şimdi sağ sinyalini ver. Aracı geç. Sağ aynadan gör. Yavaş Demet.
Yavaş. Heh, devam. İyice yavaşla. Yavaş. Tünel kavşağa geliyoruz. Burada durduk. Solu kontrol ettik. Sola döneceğiz. Göbeğe dönüyoruz. Yavaş. Yavaş. Çevir. Çevir. Tamam. Daha çevirme. Devam et. Hazır kimse yok. Bas git hemen. Bas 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 bas. Bunlar gelene kadar gidersin. Devam sağdan. Bak arada böyle bir çeviriyorsun direksiyonu. Niye yapıyorsun onu Demet?
Evet, bilemedim hocam ben. Kaçıyor galiba.
Oynama direksiyona. Düz gittin mi düz tut direksiyonunu. Vers olsun yani. Bak o yavaş gidiyor. Sen hızlısın. Bas. Geç sola. Viraj var. Gazını azalt. Heh, gir şimdi dön. Bas. Geç. Sağ aynadan gör.
Tamam. Heh, şimdi. Biraz sola. Sağa gireceksin. Tamam, sağda durdum. Solu kontrol edip çıkış yapıyoruz. Önün düz boş. Bak ilerleyebilirsin. Hızını arttır solda, sağda. Arttır sağda hızını. Düz git. Arttırarak ana yola çık.
Sola geçebilirim değil mi?
Heh, en sola yavaş yavaş gir. Tamam. Şeritleri tek tek kapatarak. Birden kıramazsın en sola. Şimdi yukarı bakıyoruz. Gelen var mı? Daha gitme, ilerleme, bekle. Dön şimdi. Solu ilerletme. İşgal etme. Geç sağa. Solda araba var. O geçsin. Hızını düşür. Heh. Gir.
Soldan mı hocam?
Soldan evet. Şimdi park yerine gideceğiz.
Hı.
Parkı yapacağız. Geniş dön. Aracı takip et. Yavaş. Park et. Durdu. Yavaş. Yavaş. Park edecek. Bekle. Bekle.
Acelemiz ne Demet? Devam et şimdi. Adam dörtleri yakmış, belli ki park edecek. Araba döner böyle sağ yaptın mı? Nereden geçeceksin? Bu aceleciliğinizi ben anlamıyorum ya. Gözünüzü seveyim. Gözün görüyor ya. Nereye gidiyorsun bu aceleyle? Sağdan. Kafaya koyduğun o daracık yerden geçeceksin. Ben niye o zaman dur diyorum sana? Hep gitmeye odaklanmayın. Trafik size ne getirirse ona odaklanıp gerekeni yapın. Şimdi park edeceğiz. Dubaları görüyorsun. Önce dörtlünü yak, duracağını söyle arkadakine. Sağa yanaşıp duracağız. Yavaş. Kes gazı. Tamamen kes. Tamam. Burada duruyoruz. Çizginin üzerinde durduk. Tamam. Şimdi aynadan gördüğümüz ilk dubanın arkasına gireceğiz. Arabadan inmeden iç çekim yapacağım. Ne yapıyoruz? Geri geri gidiyorsun.
İyi gidiyor.
Tamam. Yavaş. Çizgiye basmadan burada durman gerekiyor.
Hı hı.
Biraz fazla gittin. Al ileri. Al. Tamam. Şöyle. Biraz büyüteyim. Tamam. Şimdi manevranı yap sen. Çizgiye 2-3 karış mesafe kala durduk. Tam sağ yaptık. Şimdi sol aynadan, sol üst aynadan dubanın tepesini görene kadar döneceğiz. Yavaş hareket et. Birinci duba göründü. İkinci duba da göründü.
Göründü.
Tamam. Biraz fazla gördün değil mi?
Evet. Biraz kaçtı.
Lastikleri düzelttik. Yani direksiyonu 1,5 tur çevirdik.
Evet.
Şimdi sola bakacağız. Ne yapacağız? Çizgiye yanaşacağız. Çizgiye basmadan biraz daha gel. Tam burada duracağız. Evet.
Şimdi tam sol.
Şimdi çok gördüğünden dolayı araba dik duruyor ya. Bak ön şu dubaya vurabilir. Yani dönerken ona dikkat edeceksin. Yap tam sol, bakalım kurtaracak mı? Kurtarmasa düz geleceksin. Gel. Evet. Kurtardı. Silme geçti. Dönüyor aracın. Dönsün, dönsün. Arkada müsait. Tam düz oldu, durduk. Tamam. Bir bakayım arkaya.
Freni bırakma. Ay. Tam olması gereken yerde arka tampon çizgiyi geçmedi. Lastiklerimiz içeride. Dışarıda kalmadı. Tamamdır. Evet. Çıkabiliriz. Oldu. Vitesini kontrol et. Yavaş yavaş. Şimdi dur bir dakika, kemerimi takayım. Tamam. Şimdi nereye dikkat edeceğiz?
Arabanın burnunu çıkaracağız.
Yavaşla. Şu burnun çıkmasına. Biraz daha açık. Tamam. Lastiklerimizden direksiyonu 1,5 tur çevirip düzeltiyoruz. Kafanı sola çevirip bakıyorsun gelen var mı?
Solda araç var. Hı hı, geçiyor.
Tamam. O araç geçtikten sonra sen de direkt sol şeride girebilirsin. Tamam, gidelim. Bu göbekten sola döneceğiz. Bak mesela önde araç var. Sınavda da öyle denk gelir.
Hı hı.
Sinyalini verdi. Gör. Aynısını sen de yap. Kopya çek. İyice gazını kes. Kes. Tamam. Fazla çevirme. Bak araç dönmeye başladı. Daha çevirmiyorsun direksiyonu.
Hı hı.
Sağ müsait.
Sağ servis.
Tamam. Direkt sağ şeritten devam. Bak şimdi çok güzel döndün. Devam. Bu aracı geçebilirsin. Ver gazını. Oynama şu direksiyonla. Devam. Buradan sola döneceğiz. İyice yavaşla.
Burada duracağız.
Tamam. Biraz çıkar burnunu sola çevirerek.
Evet, göremiyorum.
Heh. Cuma yoğun her yer.
Yavaş yavaş gir. Hafif freni bırak. Tamam, devam et. Şimdi buraya kontrol et. Düz gidiyor. Bu da düz gidiyor. Devam. Sağ.
Sağ servis.
Evet.
Şey, sol servis.
Tamam, sola geçelim. Dikkat et. Yavaş yavaş solda araba var. Heh. Sol şeride girdik. Sola gireceğiz. Sinyalini ver. Yeşil yandı. Ve gazını. Şimdi dönerken gazını azalt. Azalt. Heh. Tamam. Fazla basma.
Şey uzaklaşıyoruz.
Devam et. En yukarıdaki dubaya git. Orası boş şu anda. Yavaş yavaş. İlerle, düz gir. Heh, şimdi sağa yanaş. Gazı kes, tamamen kes gazı. Dokun sadece. Tamam. Çok çevirme. İlerle. İlerle, araba düz olsun. Sağ aynadan bak. Düz. Dur. Dörtlüğünü yak. Şimdi geri gelelim. Çizgiyi takip ederek biraz aynanı yukarı kaldır. Kör nokta var. Arkadaki sürücüyü görmüyorsun. Kaldır yukarı şöyle cama doğru. Basılı tut. Basılı, basılı. Tamam. Şimdi gelebilirsin. Bu kırmızı görünen çizgi bekleme çizgisi. Şu an kimse yok. Devam et. Hafif sağa yanaşıyorsun. Bırak freni. Heh, düz ilerliyorsun. Git. Mazgala geldik mi iyice yavaşlayıp aynanı iyice indir aşağıya. Kendine doğru. Çek, çek, in, insin, insin, insin. Heh, şimdi yavaş yavaş santim santim git.
Bir tık daha. Tamam. Şimdi tam sağ. Direksiyonu çeviriyoruz. G'ye geçsin. Tamam. Gel bakalım. Şimdi bakıyoruz dubaya vuruyor mu? Vurmuyor. Ön freni yavaş yavaş dön. Çünkü araba düz olunca duracağız. Dönsün, dönsün. Düz oldu. Şu anda lastikleri hemen 1,5 tur çevirip bırak freni düzelttik. Gel. Düz gel. Gel gel, biraz daha gel. Tamam. Okey. Şimdi sağa döneceğiz. Hazırlıklarını yap. <clears throat> Dörtlüyü kapat. Direksiyonu ne kadar sola çeviriyoruz? Şöyle çeyrek şu kadar sola.
Hı hı. Sol sonra geçeceğiz.
Önce şu soldaki dubaya bir yanaşacağız açıktan, sonra sağa dar döneceğiz.
Evet.
İlerle şimdi. Biraz sola doğru git. Burnun girdiği gibi. Şimdi sağa. İyice çeviriyoruz. Tam sağa. Serbest bırakıyoruz. Burada duruyoruz. Tamam. Hocaları içeri alıyoruz. Ondan sonra tekrar solu kontrol ederek çıkıyoruz. Çıkalım. Devam et. Evet. Sınavımız bu kadar. Tebrik ederim. Bir tane sinyal unuttun. Onun haricinde arada işte direksiyon alışmışsın.
Teşekkür ederim hocam.
Hani böyle bir çevirme hareketlerin var.
Kaçırmaya.
Onlar daha önce yaptığın araba kullandığın onlardan kaldı. Onun haricinde sakin gidersek gayet iyi. Tebrik ederim.